Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizinle varlıkların özelliklerini belirten sözcükleri öğreneceğiz. Bunlara ne diyoruz? Sıfatlar diyoruz ya da ön adlar diyoruz. Peki nedir sıfatlar? Varlıkların adından önce gelen ve o varlığın özelliklerini belirten sözcüklere sıfat ya da ön ad denir. Peki hangi durumdan özelliklerini belirtir? Durum yönünden özelliklerini belirtebilir. Rengini belirtebilir, sayısını belirtebilir, sırasını belirtebilir, biçimini belirtebilir. Bunları tek tek açıklayacağız ve göreceğiz bakalım. Buradaki mesela el arabaları görüyorsunuz. Sarı araba, kırmızı araba, arabanın özelliklerini belirtiyor. Elmalar, kırmızı elma, kuş sayısı 2 kuş gibi özelliklerini belirten sözcükler var. Bunları tek tek açıklayacağız şimdi. Peki birincisi durumunu belirtir diyor. Nedir durumunu belirten? Burada bir varlık görüyorsunuz. Varlığımızın adı elma. Bu elma durum yönünden nasıl belirtebilir? Bu elmaya biz tatlı elma diyebiliriz. Bu elmanın durumu tatlı, ekşi olabilir değil mi? Ekşi elma, tatlı elma. Tatlı elma dediğimizde bu elmanın durumunun tatlı olduğunu belirtiyoruz. O zaman isimden önce geliyor. Bakın isimden önce gelen sözcüğe biz sıfat diyoruz. Peki başka ne diyebiliriz? Sulu elma diyebiliriz değil mi? Bu elma sulu elma durumunu belirten bir sözcük yine. Başka ne diyebiliriz? Büyük elma diyebiliriz ya da küçük elma diyebiliriz durumunu anlatmak için. Ya da parlak elma diyebiliriz değil mi? Pazarda görürsünüz böyle parlak parlak elmalar vardır. Bu elmanın durumunu belirtmek için tatlı, sulu, ekşi, büyük, küçük, iri, parlak, mat gibi durumunu belirten sözcüklere biz ne diyormuşuz? Sıfat diyoruz. Peki başka sıfatlar hangi durumdan belirtilir? Rengini belirtir dedik. Burada bir gül görüyoruz. Bunun ismi gül, değil mi? Peki bu gülün özelliği renk yönünden nedir? Evet, kırmızı gül değil mi? O zaman kırmızıya biz ne diyoruz burada? Sıfat diyoruz. Peki bir örnek daha görelim. Burada bir araba görüyorsunuz. Peki bu arabanın rengini nasıl belirtiriz? Evet, sarı araba deriz değil mi? Sarı araba. İşte buradaki sarı renk, sarı kelimesi sıfat olarak adlandırılmakta. Peki bir örnek daha görelim. Bir kazak görüyorsunuz. Bu kazağın rengi siyah kazak. O zaman buradaki siyaha biz ne diyoruz? Sıfat ya da ön ad diyoruz. Peki bir tane daha görelim. Elma. Peki bu elmanın rengi konusunda ne diyebiliriz? Yeşil elma deriz değil mi? Yeşil elma. O zaman bu elma, buradaki sıfat yeşil kelimesi oluyor. Bakın elma ad, Onun önünde ön ad dediğimizde yeşil, sarı, siyah, kırmızı gibi renk olarak belirten kelimelere sıfat diyoruz. Peki başka hangi yönden belirtiyordu? Sayısını belirtebilir. Burada gördüğünüz varlığın adı ceviz. Peki kaç ceviz var burada? Kaç ceviz? Evet, 3 ceviz. O zaman buradaki 3 sıfat olmuş oluyor. Peki bir örnek daha görelim. Kalem görüyorsunuz. Bu varlığın adı kalem. Bu adın önüne ne gelebilir sayı olarak? 5 kalem değil mi? 5 kalem olduğu için oraya sıfat olarak 5 kalem yazmamız gerekir. Peki çilek görüyorsunuz. Bu varlığın adı çilek. Peki kaç çilek? Evet, 2 çilek. O zaman 2 burada sıfattır diyoruz. Peki sıra belirtir dedik sıfatlar, ön adlar. Peki burada koşu yarışına katılmış öğrencileri, çocukları görüyorsunuz. Burada en öndekine biz ne diyoruz? Birinci çocuk. O zaman buradaki birinci sıfat oluyor. Birinci, ikinci, üçüncü diye sıraladığımızda işte üçüncü sıradaki çocuğa üçüncü çocuk dediğimizde ya da ismini kullandığımızda burada sıfat olmuş oluyor. Sırasını belirtmiş oldu. Peki başka hangi yönden belirtiyordu? Biçimini belirtiyor. Yani şeklini belirtiyor. Burada bir masa görüyorsunuz. Bu varlığın adı masa. Peki bu masa nasıl bir masa biçim olarak? Değil mi? Kare olabilir, dikdörtgen olabilir, yuvarlak olabilir masa. Bu masanın özelliği yuvarlak masa olması değil mi? Yuvarlak masa. Peki altta bir çocuk görüyorsunuz. Bu çocuğun biçim olarak ne diyebiliriz? Evet değil mi? Gözümüze çarpan özelliği şişman çocuk ya da zayıf çocuk diyebiliriz. Yani biçimine baktığımızda şişman, zayıf, uzun, kısa gibi biçim yönünden de bu şekilde sıfatlar kullanabiliriz. Peki anlaşıldı az çok sanırım. Şimdi örnekler üzerinde görelim. Aşağıdaki tabloda verilen soruların yanıtlarını karşılarındaki cümlelerden bulunuz. Bulduğunuz ön adları örnekteki gibi altını çizerek belirtiniz diyor. Şimdi babam çayına 3 şeker atar. Kaç şeker? 3 şeker sayı yönünden belirtmiş. O zaman biz buna ne diyoruz? Sıfat diyoruz. Peki Ahmet'in evi okuldan sonraki 4. evdir. Kaçıncı ev? 4. ev. Yine sayı yönünden ve sıra yönünden belirtmiş.
Peki manavdan dün akşam 6 kilo patates aldım. Kaç kilo patates aldım sorusunu sordum. 6 kilo patates aldım. Bunu da üstünü çizmiş olduk. Kaç sayfa diye soracağız. Dün akşam 90 sayfalık bir kitabı bitirdim. Kaç sayfalık bir kitabı bitirdim? 90 sayfalık bir kitabı bitirdim. Peki biçim ve şekil yönünden değerlendirdiğimizde nasıl masa diye soracağız. Murat dikdörtgen masanın üzerine bir örtü aldı. Nasıl masa? Dikdörtgen masa. Değil mi? O zaman bunun üzerini çizeceğiz. Peki babam kareli gömleği çok sever. Nasıl gömlek? Kareli gömlek. Peki Kadir dar paça bir pantolon almış. Nasıl paça? Dar paça. O zaman buradaki dar sözcüğü sıfat oluyor. Nasıl cadde diye soruyor. Okulumuz sağdaki geniş caddenin sonundadır. Nasıl cadde? Hemen önündeki kelimeye bakıyoruz. Geniş cadde. Peki devamına bakalım. Bizim evimizdeki sıcacık odalar durum yönünden belirtiyor. Bakın sıcacık. Nasıl odalar? Sıcacık odalar. O zaman buradaki sıcacık kelimesi sıfat oluyor. Peki nasıl soru? Bugünkü sınavda hiç kolay soru yoktu. Nasıl soru? Hemen önündeki adın önündekine bakıyoruz bakın. Kolay soru. O zaman buna sıfat diyoruz. Peki yaşlı adam aniden yere yığıldı. Yaşlı adam. Nasıl adam? Yaşlı adam. O zaman yaşlı kelimesi de burada durumunu belirtiyor diyoruz. Önümüzde karlı dağlar var. Nasıl dağlar? Karlı dağlar. O zaman karlı sözcüğü de burada ismin önüne gelerek sıfat olmuş diyoruz. Peki renk yönünden belirtenler vardı. Ne renk kalem? Sende fazla varsa bana siyah kalem verir misin diye sormuş. Nasıl kalem diye sorduk. Hemen önündeki kelime siyah kalem. Pazarcı amcanın elindeki yeşil elmalar yere düştü. Nasıl elmalar? Yeşil elmalar yere düştü. Peki ne renk araba? Ben en çok kırmızı arabaları severim. Nasıl arabalar? Kırmızı arabalar. Burada kırmızı sözcüğü sıfat olmuş oldu. Peki mavi boncuk kimde ise benim gönlüm ondadır diyor. Ne renk boncuk? Mavi renk boncuk. O zaman mavi burada sıfat olmuş oluyor. Umarım anlaşılmıştır. Siz de kitabınızdaki örnekleri çözerek konumuzu iyice pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.